Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle Snopy Rampage SNR9'un kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Sırf şunun için arkadaşlar. İnternetten 30 TL'ye satın aldık. Satın aldım. N11.com'dan neyse. Arkadaşlar ben bunu doğal olarak bir kere kutusunu açtım. Oradan şununla birlikte bağlı bir şekilde geldi şu. Tabii ben çıkardım, geri takamadım. Neyse, sadece kutusuyla getirdim. O kadar önemli değil zaten o. Şimdi sizlerle bunun kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şurada birkaç özellik var arkadaşlar. Deep Bass bu var arkadaşlar. Bazen olmuyor çünkü baktım SNR5'te 180 derece dönen şey vardı. O çalışmıyor. Neyse. Sabit, yani bir dakika kamera fokuslasın bir. Tamam. Sabit mikrofon, yani şey açılıp kapanabilen. Onun dışında bu da var. Hatta terletiyor. Bayağı yumuşak. Onun dışında kolay ses ayarlaması. Kablosunun üstünde bu da. Neyse, ben bir de onun dışında şuradan şöyle iki kablo birleştirici, mikrofon ve kulaklık birleştirici aldım. Çünkü benimkinin tek girişi var. O yüzden bunu almak zorunda kaldım. Bunun iki girişi var. Neyse. Işığı yok öncelikle bunun, diğerlerinde olduğu gibi. Arkasında pek bir şey yok. Şöyle yine göstereceğim. Kutuyu tam olarak bir göstereyim. Üstten, alttan, her yerinden göstereceğim. Altı boş ver. Önden de çok kutusu da bile havalı gözüküyordu bu. Neyse, çıkartalım hemen. Şimdi kutuyu şuraya koyayım. Şimdi kablosu gördüğünüz gibi çok sağlam bir kablosu var. Şuradan göstereyim. Gel fokuslasın bir. Gerçekten çok sağlam bir kablo. Asla kopmaz bence. Neyse, bayağı sağlam bir kablo. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Bir bekleteceğim size. Şunu çıkartayım. Şöyle şu kablosunu tam açayım. <clears throat> Tamam. Bu arada arkadaşlar yeni video programı kullanıyorum. Video renderlama programı Vegas diye bir program kullanmayı düşünüyorum ama önce nasıl kullanılacağına bakacağım. Bu videodan hemen sonra arkadaşlar şey videosu çekeceğim. Şunu çıkartayım. Şuradan şunu şöyle çıkaracağım. Evet, devam edelim. Sağdan soldan şu şekilde gözüküyor. Yumuşak, kulağı tamamıyla kaplıyor. Onun dışında ayarlanabilir şeyi. Bir dakika. Şöyle koyacağım. Duracak mı? Durdu mu? Duruyor mu? Duruyor mu? Duruyor mu? Aa, dur. Görünüyor mu kameraya? Sanırım.
Şimdi şöyle gösterecek olursam ayarlanabilir şey yanlarda. Ya bir dakika. Tamam, onun dışında önden böyle bu şekilde gözüküyor. Sağdan, soldan, altı boşver. Şu kafa bandı, yani şu yumuşak kısım çok rahatlatıyor kafayı. Ama aynı şekilde şunlar terletiyor. Şunlar, şu yumuşak yüzeyler terletiyor. Kulağı tamamıyla kapsayabiliyor. Onun dışında şurada <clears throat> ayarlanabilir ses şeyi var. Kablosu olabildiğince bayağı uzun. Bayağı uzun bir kablosu var. Hatta şurada dolanmış. Ve iki girişli. İşte bunu tek giriş yapıyorum ben. Onun dışında bir şey yok. Şimdi kulaklığı denemeye geçeceğiz. İstiyorsanız hemen arkadaşlar kulaklığı denemeye geçelim. Evet işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an sesim gerçekten çok iyi çıkıyor bence. Biraz dışarıdan geliyormuş gibi oluyor ama o kulaklığın sorunu. Neyse, onun dışında yeni kulaklığımız gerçekten güzel arkadaşlar. Aynı şekilde mikrofonun güzel olduğu gibi ben sesini de test ettim. Sesi çok iyi çıkıyor arkadaşlar. Çok iyi bir kulaklık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı, abone olmayı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar ve görüşürüz.
I've been looking for a way out, running around with my head down, my pride in the ground. They told me I was only burden bound.